Çok teşekkür ederim için. Bu arada şöyle güzel bir şey öğrendim. Ee, <clears throat> e, biz bizim e, şeyimizde e, yani garip hani böyle paralar çalınma olayları var ya. E, Nijerya'da çok komik olaylar varmış. Nijerya'da pa- para çalındığında ne oluyormuş biliyor musun? Mesela hani paralar çalındı diyelim. Devlet para çaldı. Para çaldım demiyormuş devlet. Devlet açıklıyormuş. Hiç cevap cevap ver cevap da vermemezlik yapmıyormuş. Cevap veriyormuş. Ne diyormuş biliyor musun? Yılanlar yedi. Aslanlar yedi. Orangutanlar kaçırdı. Dalga geçmiyorum. üç tane haber var böyle. Hmm, bayağı bildiğim var. Bayağı bildiğim var. Yalan yok. Şimdi kedi, trafo kedisi gelince aklıma geldi. Bayağı bildim bunlar böyle diyorlarmış. Çok temiz. Tertemiz yani. TikTok'ta gördüm. Müthiş. James Bishop çok teşekkürler abi abone olun. Canımsın.